Evet.
Bilet bizden alkış sizden kampanyası başlattınız Amasyaspor maçına. İkisi de aynı güne denk geliyor, pazar gününe.
Bravo.
Bu konuda e, bir çakışma tabii bu daha önceden planlanmış bir şey olduğu için ne olursa
Hiçbir çakışma olmayacak. Maç e, saat e, zannediyorum ikide e, idi. E, o maçı e, görüşmelerle beraber Sayın e, Genel Başkanımızın teşrifiyle beraber geri alınması için e, gerekli kurum ve kuruluşlarla görüşüldü. Saat e, on üçe alındı. E, elbette biz daha önceden biz Amasya e, bir jestimiz olaraktan o günkü saha biletlerini e, şahsımızın karşılayacağını beyan etmiştik.
evet.
Ama gel gelelim bugüne çatıştı. Ben de şöyle söylüyorum. Diyorum ki maçtan sonra inşallah maçı da başarıyla, efendim burada maç muhabirleri var, böyle bakıyorlar zaten. Efendim e, başarıyla sonuçlandıracağız. Efendim orada bir e, şeyimiz olacak, güzelliğimiz olacak. Sonra da arkadaşlara söyleyeceğim. Gelin meydana, hep birer beraber eğlenen, eğlenelim, gülelim. Ben de siz spor severleri güldürmezsem ahdim olsun. Orayı da bana bıraksın.
Bu da bir söz efendim.
Mehmet Sarı sözü.
Evet.
Hatırlıyor musunuz daha evvel bu kadar sayıda bilet alan bir yönetici?
Onu şeye sormak lazım. Ben bilemem. Yetkililerine ve şeylere sormak lazım. Bize spor yazarlarımıza sormak lazım.
Efendim on beş bin bilet yaklaşık dört yüz elli bin lira yapıyor. Bunu da kendi cebinizden aldığınızı söylediniz bu biletleri.
Tabii şöyle indirimli alıyorum. Onu da söyleyeyim. Toptan satış bu. Ben tüccar adamım yani. Onun hesabını kitabını yaparım. Yani bugün otuz liraysa ben tutup da otuz liradan alacak değilim herhalde. Fırınk para veriyorum, alıyorum. Anamın ak sütü gibi o günkü maç seyredenlere biletimiz helaldir.
Kendi paranızla değil mi başkanım?
Kendi paramla.
Evet.
Kendi paramla.